Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude. Eğer kanalımı daha önceden hiç görmediyseniz ben bu kanalda M B T I ve bilişsel işlevler, bilişsel fonksiyonlar ile ilgili videolar hazırlıyorum. Ve bugünkü konumuz yine insan psikolojisi ile ilgili bir konu olacak. Daha önceden bir videoya böyle bir yorum gelmişti. Yargılama veya algılama fonksiyonlarından birini dominant olarak kullandığımız zaman fark ne oluyor? Bu konu bugün anlatacağım konuya dahil bir konu. Mesela internette E P, I P ya da I J, E J bu tipleri illaki internette görmüşsünüzdür eğer M B T I ile ilgileniyorsanız. Peki bunlar ne anlama geliyor ve ne işimize yarayacak? Şimdi öncelikle bu konunun size yararı şöyle olacaktır. Kendi M B T I tipiniz ve karşınızdaki kişinin M B T I tipini bulmanızda yardımcı olacaktır ve kendinizi daha iyi tanıma, çevrenizdeki kişileri daha iyi anlamanıza yardımcı olacağını düşünüyorum. Mesela bazılarımızın aşırı planlı bir hayatı varken bazılarımız spontane olmayı daha çok tercih ediyor ve spontane olan kişiye planlı bir hayat çok itici gözükebilirken planlı davranmayı ve yavaştan alan bazı kişiler spontane olmayı tercih etmeyebiliyor. Bazılarımız ise çevredeki şeyleri keşfetmeyi severken, tercih ederken bazılarımız da iç dünyasını tanımayı, zevklerini, mantıklı bulduğu şeyleri, kendi değerlerini keşfetmeyi sevebiliyor. Şimdi öncelikle bu dört tipin ortak özellikleri var. E J ve I P tipler yargılama fonksiyonunu dominant olarak kullanırken E P ve I J tipler algılama fonksiyonunu dominant olarak kullanıyor. Peki bu yargılama ile algılama fonksiyonları ne? İlk önce ondan bahsedeyim. Algılama fonksiyonları şöyle. Çevrenizdeki bilgileri bu fonksiyonla topluyorsunuz ve bu fonksiyonla herhangi bir zihinsel ya da düşünceye, herhangi bir sonuca varamazsınız. Bu fonksiyonları I J ve E P tipler kullanıyor. Yargılama fonksiyonunun ise bir sonuca, bir hisse, sonuca vardırmaya çalışır aldığınız bilgileri. Yani kısacası algılama fonksiyonları çevrenizden nasıl bilgi aldığınızdan bahseder. Yargılama fonksiyonları ise nasıl sonuca, bir karara vardığınızdan bahseder. Ben karşıdaki kişinin veya kendi tipimi bulmaya çalışırken genelde ilk önce bu şekilde karar veriyorum. İşte I J mi, E J mi, E P mi, I P mi diye. Şimdi ilk olarak E P ve I J tiplerinden bahsedeceğim. Bu iki tip de algılama fonksiyonlarını kullanıyor. Öncelikle E P tipten başlayacağım. E P'ler çoğunlukla böyle ilk fonksiyon olarak N ve S'yi kullandıkları için ikisinden birini.
N ve S'nin zaten dışarıdaki dünyadaki olasılıkları keşfetmeyi tercih ettiğini biliyoruz. Birisi soyut fikirlerden heyecan duyarken diğeri de fiziksel dünyadaki olasılıkları keşfetmeyi tercih ediyor. Yani E P type olan birinin dominant fonksiyonu ya N ya da S'dir. Bu tipler çoğunlukla böyle etrafındaki olasılıkları keşfetmeyi seven kişiler. Çevresindeki olasılıkları keşfetmek her zaman tercihidir. Spontane olmayı severler ve bundan rahatsızlık duymazlar. Mesela bir bilgi öğrendikleri zaman bunun işe yarayıp yaramayacağı onları endişelendirmez. Yani kısacası keşfetmeyi seviyorlar ve bundan rahatsızlık duymuyorlar. Bir diğer tipimiz de I J tipler. I J tipler de algılama fonksiyonunu kullanıyor ama E P type'a göre şöyle bir farkı var. I J'ler C ve N'yi dominant olarak kullanıyor. N ve S'ye göre daha temkinli davranan kişiler oluyor çoğunlukla. I J tipler algılama fonksiyonunu kullanırken E P type'lar gibi olmuyorlar. I J tipler E P tiplere göre daha fazla temkinli ve yavaş yaklaşıyorlar olaylara ve genelde daha hazırlıklı olmak için algılama fonksiyonunu kullanıyorlar. Mesela ben bir I J tipi olduğumu düşünüyorum çünkü birine bir fikir sunmadan önce kafamda önce onu bayağı bir kuruyorum ve genelde fikirlerimi ablamla paylaşıyorum. Ama şöyle bir şey var. Mesela düşünüyorum, düşünüyorum. Paylaşmaya geldiği zaman bir bekliyorum. Sonra söylüyorum şöyle bir fikrim var diyorum. Sonra diyorum ki aa bir dakika tam olarak bitirmedim. Tekrar bir düşüneyim, tekrar bir düzenleyeyim. Sonrasında onunla paylaşıyorum. Yani direkt olarak fikrimi açıkça paylaşmıyorum. İlk önce onu kafamda düzenleyip yeterince bilgiyi topladıktan sonra ve yeterli olduğunu düşündüğüm zaman onunla paylaşmaya karar veriyorum. <laughs> Yani kısacası E P type çevrelerini keşfetmek için algılama fonksiyonunu kullanırken I J tipler daha çok böyle algılama fonksiyonunu hazırlıklı olmak, kontrole sahip olmak için kullanıyorlar. Yani çevresindeki bilgileri toplamasının amacı ikisinin de bu şekilde farklı. Bir diğer tiplerimiz ise E J ve I P type'lar. E J ve I P tiplerin ortak özelliği ikisinde yargılama fonksiyonunu kullanması ve ikisi de yargılama fonksiyonunu kullandığı için genellikle E J tipler dışarıdan bilgiyi almaktansa zaten ne karar verdiklerini çoktan bilen kişiler oluyor. Ben E J type'ları kısacası şu şekilde görüyorum. İkisinin de ortak fonksiyonlarından biri T ya da F. F fonksiyonunu kullanan kişiler daha çok böyle çevresindeki kişileri anlamak için hareket eden, çevresindekileri mutlu ederek motive olan kişiler oluyor. Diğer tiplere göre görevleri tamamlamakta, çevresindeki uyumu sağlamakta. Genelde böyle F fonksiyonunu kullanan E J'ler dominant olarak böyle sosyal birlikteliği sağlamak için çabalayan kişiler olabiliyorlar. Geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyorduk işte kendisi E J mi yoksa I J bir tip mi diye.
Ve kendisi I J tip olduğunu düşünüyor ama ben onun E J bir tip olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendisi çoğunlukla sosyal ortamlarda daha inisiyatif I J tiplere göre ve hemen görevleri tamamlama, böyle sosyal ortamda sosyal birlikteliği sağlamaya çalışması ve bunda istekli olması, her zaman daha inisiyatif olması çevremdeki kişilere göre. I P tipler çoğunlukla kendi içsel mantıklarını, içsel zevklerini ya da hislerini keşfetmeye çalışan kişiler oluyor. Çoğunlukla benim için önemli olan ne? Benim hissettiklerim neler? Yani çoğunlukla kendilerine odaklanıyorlar bu kişiler. Bu tipler F ve T'yi dominant olarak kullanıyorlar. İçe dönük hissetmeyle karar verirken, yani kendi değerleri ve yargılarıyla karar verirken, diğeri ise içe dönük düşünme olan kendi mantığıyla, kendi subjektif fikriyle hareket eden kişiler oluyordu. I P tiplerin ortak bir özelliği şöyle: kendine mantıklı gelen, kendine mantıklı gelmeyen, yani daha çok kendini keşfetmeye odaklı, kendini keşfetmeyi tercih eden kişiler oluyor I P tipler. İkisi de hemen karar verebilen tipler oluyor. Çünkü yargılama fonksiyonunu dominant olarak kullandıkları için bu iki tipin ortak özelliği bu. Ama biri içsel fikirlerinde, düşüncelerinde hemen kararlıyken, mesela onun neyi mantıksız bulduğu, neyi mantıklı bulduğu ya da neyi sevip neyi sevmediğine hemen karar verebilirken I P bir tip, E J bir tip ise sosyal bir ortama girdiği zaman ya da bir görev yapılması gerektiği zaman hemen inisiyatif bir şekilde, etkin bir şekilde yapılması gereken göreve hemen karar verip böyle mesela dediğim gibi sosyal birlikteliği sağlamak istemesi bir F domun tür olaylarda hemen atılganlık sağlayabilen kişiler oluyor ve buna hemen karar veriyorlar. İşte bunun yapılması gerekiyor. İnsanların hisleri bunlar. Yapılması gereken, gereken görev bu ve, ve buna hemen adapte olabiliyorlar. Umarım video yararlı olmuştur. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ya da herhangi bir, e, video isteğiniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.